Kaç tane?
Hangi uygulama doğru mu değil mi?
He? He?
Hangi uygulama doğru mu değil mi?
Hangi?
%25 uygulaması mı?
Ben bir şey demiyorum, ben soruyorum size.
Ya ben şunu, bu kira, bir kira konusunda öyle kızıyorum ki herkes diyor ki kiralar uçtu.
Söyle. Hı. Evet.
Yani peki bu kiraları uçuranlar kim?
Kim abi?
Ev sahipleri.
Ev sahipleri.
Ev sahipleri kim?
Kim?
Biziz.
Biziz.
Ben, sen, o. Biziz yani.
Niye peki?
Sen şimdi 3000 liralık evini şöyle.
Heh. Tamam.
Hep aynı mesele. Suriyeliler, birisi diyor ki, geliyor bir kısım insan diyor ki Suriyeliler geldi, onlar yüzünden ev kiraları yükseldi.
Yükseldi. Hmm.
İyi de o Suriyelilere bodrum 1000 lira kirası 1000 lira etmeyecek bodrum katını 5000 liraya veren kim?
10 bin liraya. 10 bin liraya. Biz.
Biziz.
Tamam.
Peki o bodrum katının 5000 lira olduğunu görünce 3. kattaki adam 3000 liralık evini ne yapar? O da 10.000 lira yapar.
Bir araya gireyim mi?
O zaman
Araya gireyim mi?
Kaç tane yabancıya satmışlar evi?
Hayır, bir araya girebilir miyim? Çok özür dilerim.
Kaç tane evi satmışlar? Kaç tane?
estağfurullah.
Tamam güzel, o da çok güzel.
Yabancıya.
Biz değiliz ama bak bunun sorumlusu sizler.
Biziz abi. Şöyle bir şey örnek vereyim.
Bize değil.
Ben kendi binamdan örnek vereceğim.
Kaç tane? Kaç tane yabancıya satmış?
Çok da sevdiğim komşum.
Onu deyinsene ya.
Alt katında kiracısı oturuyor, üst katında kendi.
Kaç tane yabancıya ev satmış?
Karşı komşum.
Dur bir dakika.
Evde 70-80 metrelik bir ev.
Abi şimdi bak misal bak abi.
3000 liraya şöyle 3000 liraya oturuyordu 6.
Abi.
aya kadar. Dedi ki ben bu evi satıyorum. Edirne'den ev alacağım. Çık dedi. Efendiydiler, çıktılar. Yerine 14 bin liraya kiracı oturttu.
Tamam abi güzel söylüyorsun.
Ne oldu şimdi? Ne oldu abi? O zaman sen çıkıp neden ki bütün her şeyin fiyatı bu kadar artıyor diyorsun?
Abi.
Pazarda
Bak ben bir şey
Abi.
10, 12 lira, 15 lira limon,
diyeyim kardeşim.
Hı.
Sen bırakma bir konuş.
mandalina ama yerinde 1 lira.
Bir dakika.
Ne oluyor 1 liralık 15 lira?
Ben Karadenizliyim.
1 lira.
Ben Karadeniz. Bırakmadı ki onun arkadaşın cevabını vereyim nasıl oluyormuş.
Giresunluyum. Ben Tayyipçiyim ama çiftçiyi, emekliyi bitirdi.
Hı. Hı.
Bu sefer kaybetmesi şart.
Herkesi bitirdi. Çiftçi demekçi değil.
Çiftçiyi, emekliyi bitirdi. Ben Karadenizliyim.
Kimi
Şimdi bir abiye bir söz söyleyeceğim ben.
Ha, söyle abi.
Dedi ki ev kiraları işte ev sahipleri yapıyor falan gibi bir şeyler söyledim. Biz yapıyoruz dedi.
Biz yapıyoruz.
Dedik ya tamam güzel.
Evet.
Abi şuradan bir dakika abi bir saniye. Şuradan bir sel geliyor abi.
He?
Şuradan bir sel geliyor sel.
Evet.
Ne yaparız abi burada? Bekler miyiz?
Ha, evet. Evet, söyle.
Kaçmaz mıyız abi?
Söyle, evet.
Kaçmaz mıyız?
He.
Abi o kadar yabancı bu ülkeye kontrolsüz bir şekilde girerken bunun böyle olacağını sen hesap edemedin mi?
He. Kontrolsüz olduğunu nereden biliyorsun?
Şimdi bu adamlar sokakta mı kalacak abi?
Hayır, nereden biliyorsun kontrolsüz olduğunu?
Mesela ev sahipleri bu Suriyelilere, bu Afganlılara, bu işte Iraklılara, bu İranlılara, bu Özbeklere, bu Türkmenlere evlerini vermediler.
Ha. Evet. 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 Evet.
Milliyetçilik yaptık, vermedik. 10 milyon insan sokaklarda.
Gönderdiler.
Bir dakika.
Bak onların hepsini gönderdiler şimdi.
Abi daha dur, yeni göndermeye başladılar.
6 aydır gönderiyorlar.
Abi yeni göndermeye başladılar.
Ha.
10 milyon insan sokaklarda abi. Milliyetçilik yaptık ve evimizi vermedik abi.
Evet.
Ne olacak abi?
Ne oldu?
Ne olacak abi?
Niye verdin?
He?
Niye verdin?
Abi vermedik diyorum.
Ha, verdin ama.
Vermedik abi. Ya vermedik abi, vermedik üzerine konuş.
Olsaydı bu şey olmaz. Halamın bıyıkları olsaydı eniştem olurdu.
Abi Vermedik üzerine konuş abi.
Sen ver parayı al.
Vermedik üzerine konuş.
3000 bin liralık bodrum katını 5000'e ver. Ondan sonra vermeseydik ne olacaktı?
Hayır hayır. Bence arkadaş saçmayı çok farklı yerlere de götürebiliyor şimdi.
Vermişsin, bitti.
Biz gitmedin hatta gel dinle.
Vermişsin parayı, para tatlı gelmiş. 1000 liralık bodrum katını 5000 liraya vermişsin. Para tatlı gelmiş.
Ya sen dinle insan.
O senin bodrum katını 5000 liraya verdiğini gören 3. kattaki ev sahibi de 3000 liraya oturttuğu kiracısını çıkartmış, 10.000 liraya vermiş. E sonra biz bunlara
Abi devletim, abi
Ya çok
vermeseydik ne olacak? Yok
şöyle, o zaman
yanlış.
öyle bir şey. Öyle bir şey yok abi.
şöyle diyelim bir saniye. Bir saniye abi o zaman şöyle diyelim.
Olsayla Bursa.
Ben arkadaşlar
Halamın bıyıkları olsaydı eniştem olurdu.
O zaman abi o zaman şöyle diyelim. Bir saniye, bir saniye abi. Bir saniye. Abi bir saniye.
10 bin lirayı geçti.
Abi müsaade eder misin?
10 bin lira oldu. Evet.
Abi müsaade eder misin?
Evet.
Ne yapabiliriz eskiye dönük? Şimdi halkın 7500, şimdi amcam 3000 lira alıyordu. Bir 5'e çıktı. Ondan sonra seçimden sonra da 7500 lira oldu.
Seçimden önce.
Bakın seçim.
Nisan ayı ben de emekliyim ya.
Evet, seçimden önce 7500. Evet.
Yılbaşında, bu senenin yılbaşında 3500 liradan 5500'e çıktı.
Evet. Ha, evet.
Nisan ayında da
Sonra 7.
Ha, şimdi bakın kiralar da yükseldi.
7500'e çıktı. Buyur. Evet. Ha. Evet.
Yıllık da bir devalüasyon var veya bir senelik bir fiyat arttıramazsınız diye nark geldi devlet tarafından.
2 senedir böyle.
Şimdi evet.
Bir önceki sene de öyleydi.
Şimdi bakın belediye seçimini A parti kazandı veya B parti kazandı.
Evet.
Bundan sonra seçim önü de emeklilere biraz zam yapılırsa hemen ev sahipleri diyecek ki sizin o kızdığınız
Zaten problem orada işte. Problem bizde diyorum zaten.
yani
Bizde.
Abi bizde değil, bizde değil.
Sen daha sen şimdi emekliye 20 bin lira lafını telaffuz et.
rahat batan ev sahipleri diyecek ki yükselttiği zaman bakın.
Problemi niye kendinize mal ediyorsunuz ki?
20 bin liraya göre piyasa
Problem
Şimdi ben abime bir şey söyleyeceğim.
hemen zamlanmayı yapar. Tamam mı? Ha, ve bir de bizim milletin şöyle bir huyu var. Ev almış 500 bin liraya, 600 bin liraya ev almış.
Abi.
Evi 3 milyona çıkmış fiyatı. Vergisini hala 6 kat artsın istemiyor.
Ama niye işte? Ama güzel abi.
600 liradan vergisi 800'e çıksın.
Ama o 6 lira
Araba alıyor, bak araba alıyor, tamam mı? 400 bin liralık arabası 2 milyon lira olmuş. Ama kaskosunun 5 bin liradan 25 bin lira çıkılması için aa neden 25 bin lira
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Abi
çıkıyor? Bizim
Arkadaş çok
müsaade et.
milletimiz
Bir dakika, ben
çarpıtıyor yemin ediyorum.
çok
başka bir şey anlatacağım.
Çok çarpıtıyor.
çok çok bizim milletimiz.
Dur bakalım abi.
Ben Samsunluyum.
Çok yanlış konuşuyor.
Bir ilçemizde dışarıda satışları daha yeni durdurdular. Çünkü doldu.
Tamam.
Doldu.
Fatih'te de onu yaptılar.
Doldu, doldu. Çünkü bu millete bu kadar satış yapamazsın.
Fatih'te de yaptılar.
Dışarıda bir gitti bir ilçenin komple binasını 500 lirayken oldu 2,5 trilyon. Fazla satıldı. Dışarıya satışı fazla yaptı.
İyi de satan kim abi? Devlet satmıyor ki.
Ben satmadım, devlet izin
Tamam, bir
Sen sat. Hayır,
verdi.
saniye, bir saniye.
Devlet izin verdi.
devlet satmıyor. Sen satıyorsun.
Ya hayır abi, devlet izin verdi.
Abim, abi
Sana güzel geliyor. 500 bin
Vatandaşlık verdi. Hayır.
müsaade eder misin? Ben size,
liralık evini 1,5 milyona satmak güzel geliyor.
abi bir soru sor.
Para tatlı geliyor. Sonra niye bu kadar insan geldi?
3,5 milyon yabancı benim kaderimi çizdi, oy kullandı. 3,5 milyon yabancı.
Sen şu anda çok yanlış bir bilgiyi çok doğruymuş gibi.
Arsa, hayır. Hayır, hangi bilgi? Kime anlatıysa?
Ya
Beyefendinin dedi doğru abi.
Hayır, kime anlatıysa
adam açıklama yaptı.
Beyefendinin dedi doğru abi.
ya? 3,5 milyon
200 bin
Bakın.
yabancı benim
Suriye
Hayır hayır
oyumu kullandı, benim
vatandaşı,
hayır hayır.
kaderimi çizdi.
200 bin Suriye
Ne
Milyona bak.
vatandaşı ya
anlatıyorsun ya?
Milyona geldi o.
237 bin Suriye vatandaşı
Ben kardeşim
Suriye demeyeyim ben.
Suriye'den Türk
bak bir saniye.
Hepsi.
vatandaşı olmuş.
Sayın Süleyman Soylu'nun söylediği
Şu arkadaş bir dakika
Açıkladı.
rakamı
müsaade
237 bin.
Şöyle gel abi, şöyle.
Evet, gibi
3,5 milyon abi, 3,5 milyon
ediyor musun?
söyleyeceğim.
yabancı oy
Bak şu arkadaş var ya.
Kimi söyleyeceğim?
Lütfen.
Şu arkadaş
Kahvehanedeki rakam mı söyleyeceğim?
Bakın benim dedem Çanakkale'de kalmış kardeşim.
bence çok özür diliyorum. Şu arkadaş her şey... Bir dakika müsaade eder misin?
Bir dakika gelsene.
Bir dakika, bir dakika. Çok gerçek bence
Kimi söylüyorsun? 15
Bir
bir dakika.
milyon, 5 milyon, 3,5 milyon kimi?
saniye, bir saniye. Bir dayımın oğlu da Kore'de kalmış.
Süleyman Soylu.
Adam gelmiş, Türk vatandaşlığı almış.
Süleyman Soylu. Boş yer oraya. Boş.
Baronlar yakalanıyor. Bakın her gün bir çete yakalanıyor.
Hem de yabancı çeteler.
Tamam mı? Yabancı çete.
Ne
Bunlar
Ya Türkiye'nin de değil yani.
oldu? Devletin başarısı.
kokain parası şu bu. Nasıl Türk vatandaşı olmuş, Türk vatandaşlığından kendini kurtarmak istiyor.
Yakalıyor devlet başarı. Sen unuttun galiba Korkmaz Yiğit'in. Korkmaz Yiğit'in. Unuttun galiba Alaaddin Çakıcı'dan benim kimyamı bozdu, ben ihaleye gireceğim diye.
Türk Ticaret Bankası meselesini mi anlatıyorsun?
Şimdi abi
Ya evet unuttun değil mi
98
Ya boş ver
abi
onları?
onlar, boş ver onlar, boş ver onlar.
bir saniye abi.
Korkmaz Yiğit gibi bu memlekette daha neler var hemşerim.
O çok yanlış.
Cezaevinden kim çıkardı?
He.
Şimdi sen diyorsun ki şimdi öyle bir şey yok.
Korkmaz Yiğit gibi bu memlekette daha neler var abi? Neyi anlatacağız?
Bir saniye, bir saniye.
Şimdi işler yok değil mi mesela?
Evet.
Bu ne için işler yok?
Niçin?
Mesela şu an biz tekstilde çalıştığımız için 200 kişilik yer şu an boşta.
Evet.
İş yok.
Boşta.
Zara şu an, evet, şu an Zara mesela işi çekti.
Diğer piyasalar da o durumda şu anda. Evet.
200 kişilik yer şu an boşta.
Zara.
Evet.
Evet.
Doğru.
Şu an Suriyeliler yüzünden mesela maaşlarımız hep düşük.
Evet.
Yani çalıştığımız yerde diyelim 20 bin lira maaş alıyorsak 15 bin liraya bizi çalıştırıyorlar.
Evet.
Yani bunu Suriyeli çalıştır alamıyoruz.
Paranı alabiliyorsan ne mutlu. Heh.
Alamıyoruz.
Paranı da alamıyorsun üstelik
Evet.
Ama bir dakika, bunun Suriyelilerle bir ilgisi yok.
yani.
Ben de tekstilciyim.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Zara'nın Türkiye'den çekilmesinin sebebi Türkiye'deki bir işçinin, tekstildeki bir işçinin maliyeti
Az geri çeker misin?
Ya
800 dolar.
Hı.
Bangladeş'te 100 dolar.
Evet.
Pakistan'da, Çin'de 200 dolar. Bu işler büyük işler, volümlü işler. Bangladeş'e kaçtı, Kamboçya'ya gitti, Uzak Doğu'ya gitti,
Şu an yabancı ülkede
Şimdi
Pakistan'a gitti,
tam tersi, tam
60 milyona
bize gitti.
tersi, tam tersi.
gömlek dikiyorlar.
Şimdi burası ucuz olduğu için
60 milyon.
şöyle gel abi.
işçi sınıfı.
Hayır, hayır, hayır.
Bir dakika müsaade buyur.
Ben tekstilciyim Bey abi, ben tekstilciyim.
Tamam taksi ama çok çok çarpıtıyorsun. Müsaade buyur.
Ben şu anda bir tekstil işçisinin Türkiye'deki ortalama maliyeti firmalara 800 dolar.
Bak müsaade, ben Avrupa'dan geliyorum. Müsaade buyur. Müsaade buyur. Bak müsaade buyur. Oo. Vallahi helal olsun, sen buraya gelmişsin ortalığı bozuyorsun.
Ortalama. Sen 100 dolar, 200 dolarlık Bangladeş'le,
Abi.
Ama yabancı ülkede de 60
Pakistan'la
Abi gözünü seveyim.
milyona gömlek dikiyorlar.
kim?
Yabancı ülkelerde. Şu an Zara'yı komple götürdü yabancı ülke.
Nasıl 60 milyon? Kime? Yabancı ülke kim?
Yani şu anki
Abi yeni diktirmiyor ya.
Bangladeş.
10 yıl önce, 10 yıl önce de 15 yıl
100 dolar maliyeti onlara.
60 milyon abi şu an.
önce de Bangladeş'e diktiriyordu zaten.
Adamlarla biz hani kendi yerlerimiz var.
Ya o
60 milyon ne?
60 milyona fasonu
kadar çarpıtma olmaz ki ama.
60 milyon yok abicim ya.
bitiriyorlar komple.
He.
Dikiyorlar abi.
Her şey var tabii.
Bangladeş'e 100 dolar diyorum ki aylık işçinin maliyeti
Abi çok
Sakin, sakin.
100 dolar.
çarpıtıyorsun.
Abi sesler, abi lütfen, lütfen.
Bizde 800 dolar. Onu söylüyorum. Tamam.
Sana son bir soru soruyorum abi.
Sor, sor abi.
Bir müsaade eder misiniz?
Ben onunla şey yapmayacağım yani.
Son bir soru.
Bey abinin yaşına
Doğruyu söyledi, o da
Bu
saygım var.
onu dinleme.
ev,
Bey abi
Ben de ama doğru
abi
yaşına saygım var.
konuşmak lazım.
Bana sordu.
lütfen, lütfen abi.
Ben de ona cevap veriyorum.
Ben de dur söyleyeyim ama
Polemiğe girersen ben seninle sabaha
Girme, girme.
polemik değil.
kadar konuşurum.
Tamam.
Polemik değil.
Bak sabaha kadar konuşurum.
Abi keselim burada. Abi keselim lütfen.
Ama biraz önce
Seni de sustururum.
Abi lütfen bir saniye, bir saniye.
Ama gerek yok. Tamam.
Sana söz vereceğim.
Sor abi.
Son bir soru.
Sor. Sor.
Arkadaşlar orada abi.
Bir dakika beyler. Beyler. Bir sorsun abi.
Usta mı arıyor?
Abi bir sorsun.
Abi.
Z dayı sorun.
Abi.
Lütfen müsaade eder misiniz?
Muhtar abi bir sorsana. Ha.
Bak ses karışıyor, izleyiciler rahat izleyemiyorlar.
Söyle abi. Buyur abi.
Abi son bir soru bu kiralarla alakalı.
Heh. Sor. Tamam.
Şimdi dediniz ki bu Suriyeliler falan geliyor. Bizim ev sahiplerimiz evlerini onlara veren bizim ev sahipleri.
Biziz.
Tamam biziz, doğru doğru.
Evet.
Şimdi bizim hükümetimiz, reisi cumhurumuz diyor ki bunlar bizim din kardeşlerimiz.
Evet. Hı hı.
Onlar muhacir, biz ensar.
Hı hı.
Ne yapalım abi?
Doğru.
Vermeyelim mi abi?
Neyi ver? Fahiş fiyata verme. Fahiş fiyata verme. Ben verme demedim. Ama sen bodrum kat 1000 lira köpek otursan durmaz bağlasan, sen onu kalkıp 5000 liraya veriyorsun. O anlar mecbur garip diye o fırsatçılık yapıyorsunuz.
Ben biraz önce sana dedim ki 5 milyon 10 milyon sığınmacı var.
He.
Biz bunlara abi verme.
5 milyon var, 10 milyon yok. 5 milyon. 5 milyon ne yapacak?
Abi biraz önce abi biraz önce bir saniye.
Onun da hepsi böyle yayılmış değil.
Biraz önce onlara abi bir saniye. La havle ve la kuvvete ya.
Afganlının sayısı ne abi?
Sen şimdi şu
Tırdan inen
Abi neyse tamam, teşekkür ederim.
yukarıya ezan dokunuyor bak.
Tamam abi teşekkür ederim. Tamam.